Yıldız, bir içeri gelir misin?
Geliyorum. Sevgi abla şunu karıştır da dibi tutmasın. Ferman. İnanamıyorum, bunlar ne?
Bebeğimizin olacağına inanmıyorsun. Onun için bir şey yapmıyorsun diyordun ya. Öyle olmadığını göstermek istedim. Bizim bebeğimiz olacak. Ben inanıyorum. Sen de inan.
Ay bunların hepsi çok güzel. Şunun şirinliğine bak.
Hoşuna gitti mi?
Bayıldım.
E bir de buna bak o zaman.
Ay inanmıyorum sana Ferman.
E niye? Oğlumla maça gitmeyeyim mi?
Ya git canım da hani biraz erken değil mi bunlar için? Hem nereden biliyorsun? Belki kızımız olacak.
Onu da düşündüm. Bak.
Ay çok güzel.
Bak.
Ferman, ben seni çok seviyorum. Biliyorum uzun zamandır çocuğumuz olmuyor diye başının etini yiyip duruyordum. Çok özür dilerim.
Tamam. Bundan sonra böyle şeyler duymak istemiyorum. Artık bu evde hep güzel şeyler konuşulacak. Tamam mı?
Nazire, benim telefon nerede?
Ablam burada.
Yıldız.
Efendim anneciğim?
Hemen bize gelmen lazım kızım.
Ne oldu?
Hadi gel konuşuruz.
Tamam geliyorum ben. Sevgi ablacığım, hadi sen de hazırlan da giderken seni de bırakalım.
Ama daha...
Bir dahakine beraber hallederiz, sorun değil hadi.
Peki madem.
Ne olmuş yine evde?
Bilmiyorum, söylemedi bir şey. Artık gidince öğreneceğiz.